Herkese merhaba. Çok güzel stratejiler var. Savaş sanatından başlayalım. Eski savaşçılar önce kendilerini yenilgi olasılığından uzak tutarlar. Sonra düşmanı yenmek için fırsat kollarlar. Yenilgiden korunmak bizim elimizdedir. Bu ne demek? Düzgün bir çalışmayla, bol tekrarla, sağlamlaştırarak bilgimizi, yani bilginizi zırh gibi düşünün. Ee, karşınızdaki de bir savaşçı olarak düşünün. Bilginizi sağlamlaştırarak, Ç S S yaparak kendinizi her türlü yenilgiden koruyabilirsiniz. Bol deneme çözerek, düşmanını tanıyarak, sınav sorularına bakarak çıkmış sorulara. Ama düşmanı yenmeyi garantileyemez. Elinizden gelen en iyisini yapmayı garantilersiniz sadece. Yani kendini yenilgiden korursun eğer bilirsen. Gücü yeterli olmasa da savaşı kazanmayı becerebilir. Zaten bunu size demiştim. Her şeyi bilmenize gerek yok. Zaten strateji burada devreye giriyor. Her şeyi yapabilir olmanıza da gerek yok. Deneme analizi videolarını attım. Deneme ne yapıyorduk? Analiz ediyorduk. Çünkü uçurumları, bataklıkları, dağlıkları, ormanlık alanları, tuzakları bilmediğiniz e, topraklardan bir orduyu geçirmek akıl işi değil. Soruyu, soruların hepsini deneme çözerken analiz etmeniz lazım. Hangisi sizi zorlayacak, hangisi tuzak, hangisi bataklık, hangisi dağ, hangisi e, düz arazi. Önce bir yolu görün. Yani önce bir analiz edin. Önce bir düşmanı tanıyın. Soruları analiz etmek. Mukayese ediyorsunuz. Hangi noktalarda sizden düşman güçlü? Bunu bulmanız lazım. Hangi noktalarda da sizden zayıf? Yani soruları eleğinizden geçiyorsunuz. bir, iki, üç, dört diye. Bunlar zor. Bunlar kolay. Kolay olanlara yumuluyorsunuz. Manevra yapma bu oluyor işte aslında. Sınav düzeninden çıkıyorsunuz. Arda arda e, düşman aslında bir birleşmiş. Arda arda sorular koymuşlar. Belli bir plana göre bu sorular konuluyor. Siz bu düzeni yıkıyorsunuz. Kendinize göre değerlendiriyorsunuz. Kendinize göre değiştiriyorsunuz. Çünkü öyle bir soruları koyuyorlar ki arda arda zor geliyor. Arda arda moraliniz bozuluyor. Çökertiyor sizi. İşte genelde zaten strateji bize kazandıracak. Olay bu aslında. Manevra kabiliyeti çok çok önemli. Buradan da yine aynı yere geliyoruz bakın. Güçlüden uzak durup zayıfa saldırmak. Bu size o kadar hız kazandıracak ki. Zorlayacak zayıf, yani zor sorulardan direkt uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz. Direkt zayıflara saldırıyorsunuz. Zaten zayıf adamı her türlü alt, alt edeceksin ama zor olandan da ikinci ya da üçüncü turda. Önce bir zayıfları hallet. Önce bir vaktini düzgün kullan. Kesinlikle kaostasınız. Savaşta bir kaos var. Denemede bir kaos. Hiçbir şeyin şekli yok. Ama bunu iyi okursanız, yani iyi analiz ederseniz ve kendinizi iyi tanırsanız düşmanın üzerine doğru akarsınız. Zayıflarına, zayıf düşmana doğru. Yokuş aşağı inen bir şey gibi düşünün. E, kar topu gibi düşünün. Çığ gibi düşmanın üzerine ineceksiniz. Yani bu nasıl olur? Zor, zordan, zayıftan kolaya doğru. Yani güçlü olduğunuz yerden zayıf olduğunuz yere doğru olacak. Ve kesinlikle düşmana göre değiştirmeniz lazım. Bunu yapan komutan zafere ulaşır. Zaten amacımız zafere ulaşmak. Sabit olmayacak yani. Bile emin olamayabilirsiniz ama kendinizi hazırlayabilirsiniz koşullara. Önemli olan da zaten bu. Ordusunu toparlayıp gücünü konsantre etmek. Zamanını, e, pardon. Yani neyi yapacağını bilebilmek ve moral bozmadan konsantrasyonunu toplayıp zayıf düşmana saldırmak. Paramparça etmek. İşte yani e, dağılmayacaksınız. O, birliklerinizi dağıtırsanız kaybedersiniz. Yani moral bu birliklerinizde. Psikoloji odaklanacak. Yapamayabilirsiniz. Her türlü koşul olabilir ama geri toparlayacaksın. Taktik manevra en zor iştir.
İşte talihsizliği kazanma hırsına dönüştürmek çok zordur. Talihsizlik işte budur. Sınav seni zorlayacak, süren e, azalacak, sorular darmadağın edecek. Buna tank taktiği deniyor. E, üzerine her türlü ateş alsa bile saldırmaya devam eder. Tanka e, işte askerler de saldırır, bomba da gelir üzerine. Her ne olursa olsun sürekli hasar alır ama e, tankın içindeki asker vurmayı bırakmaz. Yani saldırmayı bırakmayacaksınız. Yani her türlü talihsizlik olabilir. Buna rağmen devam edeceksiniz. Buna rağmen devam edeceksiniz. Sınav sürecinde de olacak, sınava hazırlanırken de olacak bu. Bu çok önemli bir şey. İnatçı olacaksınız yani. Yapmak için inatçı olacaksın. Üzerine gideceksin. Senin üç dört tane soru e, taktı mı seni? Yani zorladı mı? Yapamıyor musun? Atla başka bir alana. Tak, manevra yap yani. Başka bölüme geç. Kolay olanlara giriş direkt. Manevra budur. Yani testin sana o sıralamasından çık. Testin seni cenderesinden çık yani. Düşman sana aslında öyle bir sıralama koyuyor işte. Daha demin de söyledim. Arda arda geldikçe sorular darmadağın oluyorsun. Onun için düşmanın sıralamasını değiştireceksin. Yani sorular o şekilde geliyor. Yani düşmanın hiç beklemediği yerden vuracaksın. Bu çok çok önemli bir şey. Zaten yani zorları arda arda koymasının sebebi bu. İşte bu problemle ilgili olan şey. Savaş başladı ve zafer gecikti. Yani bir soruya başladın, bir soruyu çözmen bir buçuk iki dakika oldu. Silahların körelmeye, şevkin kırılmaya başladı. Bu çok sıkıntılı bir şey. Arda arda üç dört soru yapamadın, ya olamayacak moduna giriyorsun. Psikolojin bozuluyor. Çökertiyor seni yani soru. Özellikle bir hedefi kuşattığınızda, işte ana hedefi kuşatma problemin üzerine, işte bu en önemli şey. Özellikle bir ana hedefi kuşattığınızda bu ne demek oluyor? Bir problemi kuşattığında gücünüz hızla azalmaya başlar. Bunun için en son kuşatacaksın. Vurduğun kârdır ve de. Problem budur. Problem en son kuşatılacak. Çünkü en zırhlı olan, surlarla çevrili olan soru problemlerdir. Paragrafların en ağır olanlarıdır. Ya da sana dört gelen sorulardır. Bunlara en son saldıracaksın. Çünkü diğer türlü gücün hızla azalmaya başlar ve de işte şevkin kırılır, gücün tükenir, yapamaz hale gelirsin. Zaten moralin düşer. Moralin düştü de yapamazsın yani. Hız kaybedersin. Kesinlikle engelleyemez. Sonuç darma duman olursun. Arda arda sorular olmaz. Yapamıyorum korkusuna girersin. Matematik olur. Bir saat yetmiş seksen dakika bitmez. Bu nedenle acelecilik aptallıkla eş anlamlı olmasına rağmen. Yani acele etmeyeceksin tabii ki. Ace, çünkü yani bu moda girdiğin zaman zaten endişe moduna giriyorsun. Yetişmeyecek, olmayacak, yapamıyorum, nasıl olacak? Bu zaten aptallık. Bunu bırakacaksın. Sakinleşeceksin. Ama zaman da kaybetmeyeceksin. Dediğim gibi zırhlı olan yere asla saldırmayacaksın. En zırhlı olan da, en zırhlı askerler de senin dörtlük sorularında ve problemlerdir. Bu nedir? Bu şudur. Görebileceğin her tarafa yaz dedim ya. Yapacağım, edeceğim, olacak falan filan. Görebileceğin her yere yazacaksın bunları. Müzikle mod, moda girebilirsin. Ben sınav, sınav günü mesela açtım bu tür savaş müziklerini. Kendimi moda soktum, savaş moduna. Sen de yapabilirsin. Bedensel hareketlerle, bedenini sağlam bir duruşa alarak, bir iki dakika bekleyerek testosteronunu arttırıyorsun ve daha da sağlam bir şekilde ayakların yere basıyor. Stresini yönetebilir hale geliyorsun. Savaşa hazırlıyorsun kendini yani. Görebileceğin her yere yapıştır, gör yani. Olacak, yapacağım. Bu çok önemli bir şey. Müzik, bu senin çok iyi bir motivasyon olabilir müzikte.
Bak bu çok çok önemli bir şey. Tek, tek gövde haline gelmiş bir ordunun karşısında e, her şeyi yapabilir bu ordu. Odaklanmış bir ordu. Sen de yapabilirsin. Odaklayabilirsin kendine. Oradan hepsi e, bir, bir şey haline gelecek. Böyle kenetlenecek ve yardıracaksın. Bu da direkt zayıf, yani zayıf sorularla uğraşarak olur. En güçlü yerinden vurarak olur. Olay budur. Odaklanmanı kaybetmeyeceksin yani. En önemlisi modunu düşürmeyeceksin. Şevkini yani. Bak yine aynı şekilde girilmemesi gereken yollar vardır. Saldırmaması gereken ordular senin dörtlüklerindir. Girilmemesi gereken yollar problem ve uzun şeylerdir, paragraflardır. Kuşatılmaması gereken kentler vardır. Zorlanılmaması gereken mevziler vardır. Bunları en son yapacaksın. İlk yaparsan paramparça olursun, darma duman olursun. Taktikleri yönetmen gerekiyor. Yani ana göre değiştirmen gerekiyor. Tabii bunları hayata geçirerek, deneyerek yapacaksın. Elini kirletmen lazım. Yapmazsan bu taktikleri, söylediklerim hepsi boşa gidecek. Yapman gerekiyor. Bak bilse bile bilgisini pratiğe çevirmez. Önemli olan pratik yapmak. Yapmak yani, yapabilmek. Avantaj ve dezavantaj. Yani gerçekçi bir plan yapıyorsun aslında. Benim şu şuyum zayıf, şu şuyum güçlü. Bunların üzerine gideceğim direkt o zaman. Sınavda da bunlarla uğraşacağım. Sınavda, sınav anında da kurtarabilirsin. Yani avantajı yakalamaya odaklanacaksın. Avantajı yakalama da yapabilme serisi yakalamadır. Yani kolay soruları keklik, kekliklere yakalamaktır. Keklikleri seçebilmektir. Kendini felaketlerden korunmaya hazır olmak, zorlayacak sorularla uğraşmamaktır. Sonradan uğraşmaktır. Ama işte dediğim gibi beklentilerin yani değiştiğinde, yani hiç beklemediğin gibi bir sınav gelse bile yine aynı analizi yapıp her soru mesela birlik bir soru yok mesela matematikte. İkilik, üçlük. O zaman ikilik, üçlükle uğraşacaksın. Yani stratejini sınava göre direkt değiştireceksin. Moral bozmayacaksın. Yapabilirsin. Çünkü bak yazdığımda da gösterdim. Dörtlük değil o sorular. İkilik, birlik sorular. Bu da böyle. Yani aslında o sorular üçlük, dörtlük değil. Birlik, ikilik sorular. Biliyorsun, bilmiyor değilsin, güçlüsün. Kendinin e, kendini iyi değerlendir. Kork kesinlikle çok önemli bir şey. Hazırlıklı olmak, çıkmış soruları öğrenmek. Yani kendini hazırlamak. İşte korkaklık seni esarete düşürüyor ki öyle oluyor. Korktuğun için yapamıyorsun. O sorular dörtlük, beşlik değil, ikilik, birlik sorular. Gerçekçi ol. Biliyorsun bu sorular. Yapamaman için bir sebep yok. Acelecilik yaparsan eline bu koluna bulaştırırsın. Olmaz yani. Aceleciliği bırakman lazım. İşte bu da birlik sorular için. Birlik soruları orada görmeyeceksin. Planla, planlı yapıp yine düşünerek çözeceksin. Yoksa benim yaptığım gibi sürekli dikkat hatası yaparsın. Gerçek sınavda bile yaptım. Yap, bunun için düşman hor görmemek lazım. Planlamayı her soruya yapman lazım. Her soruyu düşünüp planlı bir şekilde strateji olarak düşünerek yapman lazım. İşte Einstein'ın bir sözü var mesela. Diyor bana bir problem verilseler, bunun bir saat verseler dokuz dakikası düşünürüm diyor. Bir dakikasında da uygularım diyor. Bu şu demek. Önce problemi kafanda çöz. Ondan sonra eyleme dök. Kendini disipline sokman lazım. Ama cezalandırarak değil. Ya e, kendinle kızarak, aptallık oluyor hatalarından dolayı kendine kızmak. Yapamadığın hedeflerinden dolayı kendinle savaşmak. Yapma bunu. Disipline sok kendini. Her gün yapabildiğin kârdır olarak bak. Hedefine uymayabilirsin. Ama işte e, askeri de beynin olarak düşün. Bir psikolojin var yani. Kendini hırpalama sınavdan dolayı. Yoksa dediğim gibi kontrolden gideceksin. Ya da çökeceğim psikolojik olarak. Disipline sokman gerekiyor. Bu çok çok önemli.
Çelik gibi bir disiplin ve de kendini severek, kabul ederek, kendine kızmadan, kendine savaşmadan, yani kendini bir sınav için e, parçalamadan, kendine saygı duyarak disipline sokmak kendini. İşte bunlar yani şu tür sınavdaki e, olabilecek olaylar dediğim gibi komutanın hatasından, yani senin hatandan. Ya sınavdaki birçok koşulu daha önceden hesaplayabilirsin. Hesaplayıp tedbir alabilirsin. Stoatçılar bunu yapıyor işte. En kötü olasılığı hesaplıyor ve ona göre tedbirini alıyor. Mantıklı komutan, kazanan komutan en fazla hesaplama yapan komutandır. İşte askerlerinize öz çocuklarınız gibi bakın. Kendini sev, kendine saygı göster. Dinlen, sakinleş. Kendinle savaşma, sorularla da savaşma. Kendini bilmediğin için yargılama. Yanlış yaptığın için kızma. Ve bedel ödettir. Kendine bedel ödettir. Yaptığın hatalardan dolayı. Bedel ödettirme de yazmadır bir kere daha. üç beş kere daha yazmadır. Bedel ödettirme budur. Kendine kızma değildir. Bedel ödettirme daha erken kalkmaktır. Yaramaz çocuksa eğer içindeki şey, yani içindeki o erteleyene kız. Kızacağın bir şey varsa o içindeki erteleyen, içindeki o hantallık, içindeki o tembellik, buna kız. Kızma da şöyle. Bunu disipline et, terbiye et bunu. Kendini bir şeyler yapmaya zorla yani. Bedel ödettirme budur. Yani kendine savaşma yine değildir. Yine kendini kabul etmektir. Ama o dürtüsel, o e, tembel şeyi terbiye etmek zorundasın. Disipline etmek zorundasın yani. Willpower deniyor buna. Yani irade. Bu da çok önemli işte. Kolay kazanmakta gösterdiği beceri. Zaten önemli olan budur. Kolay kazanmaktır. Yani bin soru çözüp de kazanmak değildir zaferi. yüz soru çözüp en önemli yüz soruyu çözüp Ç S S'sini yapıp bin soru çözenle aynı adamın netini yapmaktır önemli olan. Kolay kazanma budur. Ben mesela on ikide kitap okudum çoğu zamanımda. Bunları on ikinci sınıfta okudum. Boş çalışmadım, boş kitap çözmedim. Birçok benden fazla vakit ayıran arkadaşımdan, fazla zaman ayıran arkadaşımdan daha fazla, daha iyi sonuç elde ettim. Hatta birçoğundan daha fazla ettim. Çünkü e, kolay kazanmakta ustalaşmak, strateji yapmak önemli olan. Önemli olan psikolojik savaşı kazanmak. Yani bu şudur. Less is more diye bir söz var. Az çoktan fazladır. Az yap, verimli yap, düzgün çalış. Çok yapmanın bir anlamı yok. on beş on yirmi saat çalışman, on saat çalışmanın, binlerce soru çözmenin anlamı yok. Düzgün soruları çöz. Kaliteli yayından çöz. Çıkabilecek şeyleri çöz. En zorunu çöz. Sınavda çıkabilecek sınav sorularını çöz. Zaferini hata yapmayarak kazanırsın. Hata yapmamak zaferi kesinleştirir. Bu şu demek. Zaferden önceki, yani savaştan, sınavdan önceki her yerde hata yap. Her yerde yap. Hatan konusunda acımasız olma. Hatalarını kabul et. Ama senin asıl hedefin zaferin, yani asıl zaferin savaşta bu hatayı yapmamak. Bunun için de çok iyi öğrenmen lazım. Önemli olan sınavda o hatayı yapmaman. Bunun için bin kere yaz onu. Öğren. Yapmayacaksın o sınavda bu hatayı artık ya. Kafana bunu yerleştir. Bunu yapmayacağım diyeceksin kendine. Usta savaşçı kendini yenilginin olanaksız olacağı pozisyonu hazırlar. Yani kendini o kadar iyi hazırlanacağım. Bilgini o kadar iyi arttıracaksın da bu da Ç S S ile olur. Tekrarlı olur. Çıkmış soruları çözerek olur. Verdiğim yayınları çözerek olur. Bilgini arttırdığın zaman kendini savaşa hazırlamış olursun. Sınav atmosferine girerek deneme çözerek olur. Analiz yaparak olur. Yani kendini kazanmak için her e, birçok şeyi e, göz önünde bulundurmuş, hesap yapmış, savaşa hazır, hazırlayacaksın. Ve düşman zaten sana yenme fırsatı verecek. Sorular zaten sana kolay gelecek. Kendini fazlasıyla geliştirdiğin zaman. Fende benim olduğu gibi. Her türlü gelebilecek şeyi göz önünde bulundurarak çalışıyorsun. Böyle çalışırsan yaparsın sen de. Yapmamanın bir anlamı yok. Yani kolay kazanmak beceri. Bin soru çözmek de yüz soruyla yapabilmek.
Disiplinle olacak bir şey bu da. Düşünerek olabilecek bir şey. Düşünerek çalışman gerekiyor. Ya verimli çalışman lazım. Boş çalışma. Boş çalışacaksan hiç çalışma. Yapma bir şey yani. Kararını çabuk vereceksin sınavda. Çok iyi bilirsen hızlı karar verirsin. Stres olmazsın. Çok çok iyi bilirsen o konuları, o bilgileri, o spesifik bilgileri çok tekrarlı Ç S S ile olacak bir şey dediğim gibi. Karar vermen çok hızlı olacak. Bir fen sorun on on beş yirmi saniyeni alacak. Bir sosyal sorun on beş yirmi saniyeni alacak. Bir dil bilgisi on beş yirmi saniyeni alacak. Emin ol bir matematik sorusu da o temel yirmi soru da on beş yirmi saniye, otuz saniyeni alacak. Sınav dediğim gibi bir kaos var gibi duruyor. Ama kendine göre ayarlarsan, düzensizliğe çalışırsan yani kaosa yani e, disiplinle çalışırsan, plan yaparak çalışırsan, kaosa kendini alıştırırsan alacağın sonuç hayal ettiğinin çok ötesinde. Çok daha iyisini yapabilirsin çünkü. Yani şu oluyor bu da. Düzensizlik yok aslında sorularda. Yani tamamen seni zorlamak için ya da seni e, vakit kaybettirmek için düzenlenmiş. Kendine göre ayarladığın zaman tüm düşmanın e, birçok taktiği çöküyor. Psikolojini sağlamlaştırdığında birçok taktiği çöküyor. Yani aslında kaos yok. Kafanda netleştiriyorsun. Öncelik yaptığın sorularda çünkü ve yardırıyorsun güçlü olduğundan. Düzensizliğe çalıştıracaksın. Disiplinleyecek, yani disipline gireceksin. Kendini disipline sokacaksın. Dediğim gibi bu verdiğim taktikleri hayata geçirmek disiplindir mesela. Başka şeyler de atarım ama. Erken kalkmak disiplindir mesela. Sakinliğini koruyabilmek disiplindir mesela. Dürtüselliğini kontrol edebilmek disiplindir mesela. Ehlileştirmektir kendine. Ön beynine düşünmektir disiplin yani. Süreyi kontrol edebilmektir. Strateji yapabilmektir. Soruları analiz edebilmektir. Bunlardır disiplin. Çalışılmış korku. Korkabilirsin evet. Bilgini arttırırsan cesa- cesur olacaksın. Yardıracaksın o sorulara. Çalışılmış korku çok önemli bundan dolayı. Korkuna çalışmak şu oluyor. Zayıflığın üzerine giderek oluyor. Belirsizliği kabullenerek oluyor. Bilgini arttırarak oluyor. Çalışılmış korku budur. Korkunun üzerine gide gide ancak öğrenirsin. Korkunun üzerine gide gide ancak zincirlerini kırarsın. Çalışılmış zayıflık işte. Güçlüğün hazırlayıcısıdır. En zayıf olduğun konu en iyi konun olabilir. Onun üzerine gidersen, çalışırsan, emek verirsen, Ç S S yaparsan, düşmanın zayıf noktasını hedef alırsan, ilk yaptığın şey bu zaten. Direnişle karşılaşmazsın. Tak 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 iner sorular. Süre de kaybetmezsin. Düşmandan çabuksanız düşmanın takibinden rahatlıkla kurtulursunuz. Çok hızlı bir şekilde. Düşmanın takibi de şudur. Sana bir soruyu bir dakika veriyor ya. Bir soruyu on beş yirmi saniyede bitireceksin güçlü olduğuna girersen. Dene bunu, göreceksin sen de. Bak düşmanı bizim istediğimiz yere çekiyoruz. Aynen öyle. Sıralıyorsun. Düşmanın birliğini bozuyorsun yani. Bölüyorsun, parçalıyorsun ve yönetiyorsun. Bak güçlerini dağıtmadan bir arada tutmak psikolojini bir arada tutmaktır. Ve düşmanın birliğini dağıtıyorsun. Düşmanı bölüyorsun. Bu çok çok önemli bir şey. Düşmanı böldün mü zaten savaş senin elinde. Aynen bak on dörtte de bunu anlatıyor. Kendi güçlerini bir arada tutacaksın abi. Ve tek bir güç halinde odaklanarak yardıracaksın. Böylece zayıflattığın düşman kuvvetlerine üstün, üstün bir hale gelirsin. Ve düşmanı zora düşürürsün. Soruyu zayıflatmak düşünmeyle olur ve seçmeyle olur sorular arasında. İşte genellikle Ö S Y M bundan kazanıyor.
Düşman biz yani hatalı taktikler uyguluyoruz. Darma duman oluyoruz sorularda. Ne yaptığımızı bilmiyoruz. Bundan dolayı adama kazanıyor bu kadar. Sen kazanacaksın, Ö S Y M değil. İşte koşullara göre değiştirebilirsin metotlarını. İlla ki bu olmayacak yani. İlla Türkçeden başlayan matematiğe, fene, sosyale. Baktın fen kolay, o zaman fenden başla abi. Baktın sosyal daha kolay, o zaman sosyalden başla. Baktın matematik basit, o zaman matematikte beş on diyorum ya, on beş yirmi soru çöz mesela. Yardırabiliyorsan. Değiştirebilirsin. Sürekli bir regülasyon gerekiyor. Yani sürekli bir düzenleyeceksin. İşte bu çok önemli. Koşullara göre değiştireceksin planı. Koşulları da tahmin edebilirsin çıkmış soruları çözerek. Ya da ya da hızlı bir şekilde sorulara bakarak. Evet. Güçlüden uzak dur, zayıfa saldır. En önemli savaş taktiğidir. Ve suyun akışı gibi yokuş aşağı düşmanın üzerine gideceksin. Savaşta kesinlikle sabit koşullar yoktur. Şu da, bu da beynin ne söylersen inanır. Bu nasıl olur? Şöyle olur. İşler yolunda olmayabilir. Yetiştirememe e, söyleyebilir sana mantığın. Ya da mantığın der mesela bu konuyu çok iyi bilmiyorsun. Değiştir abi. Yetiştirebilir mi getir kafanı. Olumluya getir. Yani belki olumsuz senaryolar olabilir. Bu gerçekçi olmamak değil de bu e, tehlikeyi görmezden gelmektir. Çok önemli bir korku stratejisidir. Yani korkunu bastırma stratejisidir. Görmezden gel ve yapmaya odaklan. Her şeyi sorgulamasın zihnin. O zihninde öten olumsuzu sustur. Belki doğru söyleyebilir, sustur, kuruntu yapmasın. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Yani beynin ne söylersen inanır. Yani askerin beynin, beynindeki nöronlar. Planları değiştireceksin, savaş düzenlerini. Yani kendine en uygunu zaten deneye deneye bulacaksın denemelerde. Benim verdiğim taktikleri de kullanabilirsin. Ki bence önemli şeyler veriyorum sana. İstihbarat da şu oluyor. Çıkmış sorulara bakman oluyor ve sınavı direkt analiz etmen oluyor. Yani ileriki düşmanları tanımanı sağlar casus. Yani e, tek tek o soruya gelince o soruyla uğraşmak yerine önce bir baksan sorulara casusluk yapmış olursun aslında. Ya da ilk zaten ben öyle yapmıştım. İlk sana kitapçı kontrol ettiriyor ya, o anda bile analiz edebilirsin. Bu yeteneğini geliştirirsen eğer. İşte daha deminki yere geldi. Hedefi kuşatma. Seni zorlayan gıcık sorulardır. Kuşatma bu soruları. Gücün çünkü hızla azalacak. Çünkü çözemeyeceksin. Çözemeyince endişen artacak. Çünkü odağın dağılacak. Hız kaybedeceksin. Bu çok sıkıntılı bir şey. Uğraşma onunla, geç. Zafer gecikecek olursa silahların körelir, şevkin kırılır. Şevkin kırıldı mı bitti zaten. Şevkin kırılmayacak bundan dolayı. Bunun için yaptıkça motive olacaksın zaten. İşte süper bir söz yine. Düşmanı bildiğiniz kadar kendinizi de biliyorsanız. Kendinizi bilmek. Birincisi zayıflık, güçlük. Sınav için ikincisi de stres yönetimi, be- beklenti yönetimi, soğukkanlı kalabilme.